Hani norm olması gereken taksimetre. Taksimetre neyse ben onu alacağım sizden.
Hı?
Taksimetre neyse onu alacağım.
Ne diyorsunuz? Ama diyorum ki ben de diyorum ki beyefendi.
Buyurun.
Ya
Evet, ne diyorsunuz?
beyefendi şu parayı götürün.
Nasıl?
Bana normal bir fiyat çıkar.
E tamam, yani normal fiyatı neyse taksimetredir bunun normal fiyatı.
elli lira mı?
Yo, taksimetre ne yazıyorsa onu alacağım ben.
elli lira dedim sana.
E tamam, <laughs> yani sen çok ısrar ediyorsun, bakayım kendinde misin diye elli lira dedim. Gayet de kendindeymişsin, elli lira tutmayacağını biliyorsun oraya.
Pardon. O kadar işim o kadar da değil yani.
Siz şöyle bir yaslanır mısınız arkanıza? Arkaya bir yaslanın, bir düzgün oturun arabada.
Ya terbiyesizliği bırakın.
Yo, terbiyesizlik yapmıyorum. Rahat oturun arabada. Şimdi ben terbiyesizlik yapmıyorum size.
Dur. Bak şimdi.
Heh.
Bana casusus yapmayın yani. Bana ben şey yapmayın ha.
Sana zart zurt yapmıyorum ben. Şuraya bir yaslanmayın, düzgün oturur musun?
Ama elli lira, elli lira nasıl diyorsunuz?
elli lira değil, ben taksimetre diyorum size.
Anlamadım. Bır bır elli lira. Ama bir elli lira diyorsunuz ya.
Heh. Yo, siz taksimetreyi boş verin, kaç paraya götürürsünüz dediniz. Ben de yüksek dedim, bakayım siz kendinizde misiniz? Evet, oraya elli lira gitmeyeceğini biliyorsunuz. Dolayısıyla İstanbul'da taksimetreyle gidiyor araçlarımız bizim. <laughs> Siz niye öyle oturuyorsunuz? Bir düzgün otursanıza.
Ya ne kadar kötüsünüz biliyor musunuz?
Ya niye kötüyüm hanımefendi?
Ben sizi sevmedim, ben sizi sevmedim.
Yani beni sevmeyen adam ölsün, ben size söyleyeyim yani. Şşt, ne yapıyorsun? Hey, hey, hey! Kapıyı açtın, ne yapıyorsun sen?
Ben sizi sevmedim.
Şşt, dur lan! Şşt! Manyak mısın sen? Hey! Kapat kapıyı.
Ben sizi sevmedim.
Ne yapıyorsun sen lan?
Hiç sevmedim.
Geç bakayım şunu ya. Sen burada nasıl yapıyorsun? Geç arabaya. Arabaya geç, paramı ver benim. Arabaya geç. Paramı ver.
Ne yapıyorsun?
Polis yok mu ya? Şu burada kapı açsın sen ya.
Tamam polis çağır.
Tamam geç şöyle. Gel şöyle geç. Şöyle geç, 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 geç. Geç. Geç, benim paramı ver. Sen orada nasıl kapıyı açıyorsun ya? Yolda nasıl kapı açıyorsun sen? Paramı ver benim.
Sen kimsin? Sen
Paramı ver benim, paramı ver.
ne parası?
Bak polis çağırırım burada. Paramı ver benim.
Hayır, çağır.
Bak paramı ver, arabanın parasını ver.
Çağır.
Benim paramı verir misin?
Güzel kardeşim çağır.
Paramı ver, paramı ver. Hadi taksimetre parasını ver. Hadi paramı ver.
Kardeşim. Lütfen.
Paramı verir misin hanımefendi? Bak arabanın yolda arabanın kapısını açıyorsun. Hadi paramı ver.
Tamam affedersin.
Paramı ver, paramı.
Ne parası? Ne oraya getirdin, buradan getirdin?
Sen taksimetrenin parasını verir misin?
E götür götür, zaten ben karakolum. Götür.
Ya paramı ver, paramı.
Götür, ben gelirim, sen suçlu sayılırsın.
Ya benim paramı ver.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Paramı ver.
Lütfen. Lütfen.
Yok mu polis buralarda ya? Ha? Ya paramı versene, taksinin parasını.
Lütfen dedim, lütfen. Ben zaten azap içindeyim, lütfen.
Tamam, taksi parasını vermeyeceksin mi?
Lan senin geçmişin taksim varanı ne? Benim ömrüm gitmiş.
Bana ne senin ömründen? Sen benim paramı vermeyeceksin mi?
Kes! Kes!
<laughs> Ya kapıyı açtı, arabadan düşüyordu ya.
Kes lan!
Şu elin lanlını konuşmasın. Terbiyesizleşme, terbiyesizleşme. Pislik kadın, ne bileyim ya. Ya yolda atlıyordu, arabanın üzerinden atlıyordu, açtı kapıyı ya. Paramı ver hadi. Bak ben seni çekiyorum.
Ya sen bana ver adam parasını, ne vermiyorsun?
Ya paramı versene hadi. yirmi lira. Hadi paramı ver çabuk.
Senin
Baba git lanet gelsin ya, git işine gücüne bak. Git git işine gücüne bak.
Ya para vermeyeceksin mi? He?
lan sen büyük.
He?
Ayakta duramıyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın.